Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim. Havalar ısınmaya başladı. Mayıs ayı yazın başlangıcıdır. Aslında bence Nisan ayı bu son dönemin, özellikle de son on beş yıllık sürecin en soğuk, en sıcak geçen aylarından bir tanesiydi. Anormal sıcaklar oldu ama Mayıs'ta tam tersi, Mayıs'ın başlangıcı itibariyle çok soğuk, serin havalar yaşadık. Bugünden itibaren bütün yurtta genel bir iyileşme söz konusu. Yani havalar ısınmaya başladı. Elbette ki Galatasaraylılar için de sıcak bir sezon sonu yaşanıyor. E, malum Mayıslar e, Galatasaray'ın ayı, çünkü final takımı Galatasaray. E, ve bu anlamda e, işte İngilizlerin söylemiyle winner diyorlar, kazanan taraf. E, dolayısıyla finalleri iyi yapıyor. Yarın da bir final yapmak zorunda Galatasaray Fenerbahçe maçında. Fenerbahçe maçına yüksek bir motivasyonla Galatasaray'ın hazırlandığını dün Okan Buruk çok net ifadelerle dile getirdi. on yedi Mayıs iki binde Galatasaray Avrupa şampiyonu olmuştu. Kopenhag'da biliyorsunuz Arsenal'ı penaltı atışları sonrasında yenerek UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmıştı. Eski adıyla UEFA Kupası. Bu önemli günün yıl dönümünde Kemerburgaz tesislerinde yapılan e, e, törende e, bu organizasyonda önemli açıklamalar yaptı Okan Buruk ve dedi ki biz kazanmak istiyoruz. Kazanarak şampiyon olmak gerçekten Galatasaraylıları tatmin eder. Eğer kazanamazsa hatta beraberlik bile bence üzücü bir sonuç. Yani e, şampiyonluk buruk bir sevince dönüşür. Elbette ki şampiyonluk coşkusunu yaşayacak Galatasaray her halükarda ama e, kazanarak e, e, şampiyon olması Galatasaray'ın e, bu sezon saha dışına taşırılmaya çalışılan şampiyonluk yarışına verilebilecek en güzel, en net cevaptır. Çünkü her zaman e, şu gerçeği savunuyorum ben, e, Galatasaray'ın kötü oynadığı maçlarda bile yenilme şansı yok. Çünkü fizik gücünü kullanarak e, belli oyuncuların devreye girmesiyle Galatasaray kazanan bir takım. Bunu Fenerbahçe maçlarında da gösterdi bence. İlk yarıdaki Kadıköy'deki maçta Fenerbahçe'nin isabetli şutu yok. E, Galatasaray çok kötü oynadığı halde. Bir de Galatasaray'ın iyi oynadığını, tempo yapabildiğini, oyun başlangıcını iyi yaptığını düşündüğümüzde bence Fenerbahçe'den e, çok daha e, iyi bir takım olması nedeniyle galibiyeti elde edecektir. Ben Galatasaray'ın galip geleceğine inanıyorum Fenerbahçe maçında. E, yeter ki oyun başlangıcını iyi yapsın. Galatasaray'ın temel problemi oyunun başlarında bocalıyor olması. Yani pas trafiğini sağlayamıyor olması. Çok basit top hataları, pas hataları, pas kayıpları, top kayıpları yaptığı için e, rakip e, orta sahada çok daha dirençli hale geliyor. Kupadaki Karagümrük maçında bunu gördük. İşte e, iç sahada oynanan belli bazı maçlarda, sonradan dönüş yaptığı maçlarda bunu gördük. Bu kez böyle olmaması lazım. Fenerbahçe'de iyi top yapan oyuncular var. Özellikle orta sahada Dušan Tadić e, bunlardan bir tanesi. Sırtı kaleye dönük oynayabiliyor. E, sırtı kaleye dönükken top yapabiliyor, alıyor, veriyor, giriyor. Szymański öyle. E, bu tür oyunculara karşı Galatasaray'ın orta sahada minimum top kaybıyla oynaması lazım. O bakımdan oyuncu tercihi de çok önemli. Orta sahada Berkan'ın oynamasını bekliyorum ama son çift kale maçta yine Kerem Demirbay oynamış orta sahada. Ama bildiğim ve kesin olan bir şey var ki Davinson Sanchez oynayacak. Davinson Sanchez oynarsa Galatasaray e, kendi sahasından birinci bölgeden çok daha rahat güvenli toplar çıkartabilir. Çünkü ayağına çok hakim bir oyuncu. Ne yaptığını bilen, doğru paslar atan bir oyuncu. Abdülkerim de uzun paslar atıyor. Hatta e, altmış metreye gol pası attığı maçlar da oldu. Mesela geçen sezon Sivasspor deplasmanında bunu yapmıştı. Ama Abdülkerim'in pas yüzdesi elbette ki Sanchez kadar yüksek değil. O yüzden e, Davinson Sanchez'in oynaması büyük bir önem arz ediyor. Eğer Galatasaray maç başlangıcını bahsettiğim gibi top yaparak e, geçirirse Fenerbahçe karşısında e, çok pozisyona girecektir. Çünkü Fenerbahçe savunması baskı yaptıkça hata yapan bir savunma ve Galatasaray bu fırsatları boşa harcamayacak eminim. Ve maçın ilk yarısında oyunu çözebilecek golleri bulabileceğini düşünüyorum ben Galatasaray'ın. Galatasaray'ın yine geçen sezon son haftalarda olduğu gibi Fenerbahçe karşısında üç sıfır ya da benzeri bir skorla galip gelebileceği yönünde bir tahminim var. Bütün dengeleri alt alta koyarak düşündüğümde bir kere elli iki bin beş yüz taraftar olacak. Çok büyük bir taraftar desteği olacak. Yani bu tür seviyelerde rakip takım oyuncuları taraftardan etkilenmez demeyin. Etkilenir. Bayern Münih bile etkileniyor. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Şampiyonlar Ligi grup maçında, İstanbul'daki Bayern Münih maçında Thomas Müller yedekti ve yedek kulübesinden çıkıp ısınmaya gittiklerinde kulağına tıkaç e, takmıştı. E, çünkü sesten çok etkileniyordu. E, hatta bunu esprili bir dille Galatasaraylı taraftarlara göstermişti Thomas Müller. Yani Bayern Münih'te de oynasanız etkileniyorsunuz. Etkilenmemek mümkün değil. Ve bu sezon özellikle saha dışında Fenerbahçe Başkanı'nın yaptığı açıklamalar, yani Galatasaray'ı doğrudan e, kurumsal kimliğiyle camia olarak hedef alan açıklamaları e, bu maçta taraftar performansının çok daha artmasını sağlayacak nitelikte. E, çünkü Galatasaray e, bu bütün e, saha dışına şampiyonluk yarışını taşırma girişimlerine sahada cevap vermek durumunda e, ve taraftar e, gücü, o taraftarın e, sahaya etkisi çok büyük bir önem arz ediyor. Ben e, Şampiyonlar Ligi maçlarında rakip takım topu aldığında nasıl bir uğultu olmuşsa, sanki deprem oluyormuş gibi büyük bir uğultu çıkıyorsa stat'tan, yine aynı şeyin olacağını düşünüyorum e, yarınki maçta. Öyle belli maçlarda olduğu gibi kesik kesik tezahüratlar da değil, sürekli tezahüratlar ve doğrudan sahaya yansıtacak, özellikle de hakem kararlarına yönelik güçlü tepkilerin tribünlerden geleceğine inanıyorum. E, bence Galatasaray futbol takımı kadar tribünlerdeki elli iki bin beş yüz Galatasaray taraftarı da büyük bir performans verecek yarınki maçta. Onların da performans yapacağı bir maç olacak. Yani tribün performansı da olacak e, yarınki maçta. Arda kardeşler e, yine her Galatasaray maçında olduğu gibi e, aleyhte kararlar verebilir. Verme ihtimali çok yüksek. Metin Öztürk'ün, Galatasaray'ın ikinci başkanının yaptığı açıklamaların abartılı olmadığını düşünüyorum. Doğru şeyler söylüyor ki biz bunu haftalardır konuşuyoruz. Fenerbahçe maçlarında da hep Fenerbahçe lehine hatalar yaptı. E, ve e, Fenerbahçe'nin e, aleyhine verilmesi gereken penaltıları vermedi pek çok pozisyonda. E, işte Fenerbahçe'nin e, gol atmasını sağlayacak e, kararlar verdi. E, bunlardan bir tanesi Kasımpaşa maçı, Adana Demirspor maçı, yine e, Ankaragücü maçında benzer kararlar verdi. Dolayısıyla Arda Gürdeş, Arda Kardeşler hiçbir şekilde güvenilecek bir hakem değil. E, bu hakemin Türkiye Futbol Federasyonu tarafından böyle bir maça atanması, Fenerbahçe cephesinden gelebilecek tepkileri dindirmek, Fenerbahçe'nin istediğini yapmaktan başka bir anlama gelmiyor. Ben de soruyorum, dünkü yayınımda söylediğim gibi, yani Fenerbahçe Kulübü'nün şu andaki yönetim kurulu başkanı ne istedi de Türkiye Futbol Federasyonu vermedi? Bu kadar Türkiye Futbol Federasyonu'na düşman. Düşmanlığın tek bir açıklaması olabilir. O da saha içerisinde Galatasaray'ın üstünlüğünü gördüğü için bunu e, bertaraf edemeyeceğini anladığı için saha dışında bunu yapmaya çalışıyor. altı yıldır şampiyon olamıyor. Haziran'da karşısına eski başkan aday olarak çıktı Fenerbahçe. Dolayısıyla e, bütün bu denklem içerisinde e, saha dışında bir takım açıklamalar yaparak bunu sanki futbolcunun antrenman yapıyor yapmasına benzer bir biçimde tekrarlayarak e, kazanabileceğini düşündü. E, ve Türkiye Futbol Federasyonu onun istediğini verdi. Yani futbolcularına verilmesi gereken cezaları vermedi. İşte hakem e, kararları hep e, e, lehine oldu ama aleyhineymiş gibi göstermeye çalıştı vesaire vesaire. Dolayısıyla e, ben Arda Kardeşler gibi bir e, hataya meyilli, hatta e, çoğu zaman art niyetli kararlar verdiğini düşündüğüm bir hakemin bu maça atanmasını böyle açıklıyorum. Yani Türkiye Futbol Federasyonu Fenerbahçe istediğini veriyor. E, sezon başından beri olduğu gibi. Ama bütün bunları gerekçe olarak görmemek lazım. Bu bir final maçı. Madem Galatasaray finallerin takımı, madem Galatasaray Mayıs ayında, yani işin sonuna geldiğinde e, en iyi yapan takım, o zaman en iyi yapmak zorunda. Arda Kardeşler tribünleri çıldırtacak, Galatasaraylı oyuncuları sinirlendirebilecek kararlar verecek midir? Verecektir. Ama bunları da yenebilecek oyunu Galatasaray gösterebilir mi? Fazlasıyla gösterir. Fenerbahçe iyi bir takım. Onlar da rekor puan topladı. Fenerbahçe'nin topladığı puanla e, şampiyon olan ya da şampiyon olduğu halde Fenerbahçe'nin puanlarına ulaşamayan e, takımlar var başka liglerde. E, dolayısıyla onlar iyi ama e, mesele Galatasaray'ın çok daha iyi olması. Galatasaray çok daha iyi bir takım. Dolayısıyla Galatasaray Fenerbahçe'yi her halükarda yenebilecek bir takım. Kötü oynadığı maçlarda da yenebilecek bir takım. Yeter ki e, elde edeceği pozisyonları, ben çok pozisyon bulacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. E, maksimum ölçüde değerlendirsin. Icardi son vuruş açısından problem yaşamasın. Mertens yine aynı şekilde. Hakim Ziyech'in bence uzaktan e, gelebilecek, atabileceği şutlarla Galatasaray'ın gol bulma ihtimali çok yüksek bu maçta. Çünkü Livakovic e, çok strese yenik düşen bir kaleci, yüzünden stres okunuyor. Dolayısıyla Livakovic'e e, gol atmak e, çok kolay bir iş bence. E, birazcık zorladığınız zaman onu, Livakovic özellikle cepheden toplarda e, çok e, çabuk hata yapabilen ya da e, cepheden gelen topları sektirip rakibin önüne düşürebilen bir kaleci. Dönen topları, ikinci topları değerlendirecektir Galatasaray. Hiç kuşku yok ki bütün bunlar da maçın Galatasaray açısından baktığımızda senaryosuna dahil etkenler bence. İkinci toplar, dönen toplar, kaleciyi sürekli zorlamak, uzaktan şutlar vesaire ve baskı kurmak. E, Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusu olarak gösteriliyor ki bunu yadsıyamayız. Şu an itibariyle İrfan Can Kahveci ile birlikte Ferdi Kadıoğlu'nun Arsenal'a transferinden bahsediyor.
Ferdi Kadıoğlu bile baskı yediğinde hata yapıyor. Alanyaspor'la Fenerbahçe'nin Kadıköy'de oynadığı maçı hatırlayın. Ferdi'ye baskı yaptılar, aldılar, golü attılar. Alanyaspor puanla ayrıldı o maçtan. Dolayısıyla Fenerbahçe savunması baskı yapan her takıma karşı pozisyon veren e, ve hata yapan, e, gol yiyen bir savunma. Dolayısıyla Galatasaray'da bu işi, yani baskıyı çok iyi yapan bir takım olduğu için bunu maçın başından itibaren yapmalı ama bu baskıyı sürekli hale getirip Fenerbahçe'yi sahasından çıkamaz ya da işte e, oyuna dahil olamaz e, hale getirebilmek için de topu iyi kullanması lazım. Galatasaray'da orta sahada çok basit top kayıpları yapa, yaptığı için Mertens bunu yapıyor. Ağırlıklı olarak Kerem Demirbay yapıyor. Oynadığında Kerem Aktürkoğlu zaten yapıyor. E, bundan dolayı pozisyon veriyor rakiplerine ve rakibine oynama ihtimali, e, oynama şansı tanıyor. Bu şansı tanımaması için Galatasaray'ın minimum pas hatasıyla oynaması lazım. E, gerektiğinde e, yanal pasları, yan pasları da denemesi lazım. E, Mertens e, bunu kendi oyun karakterine yakıştıramıyor galiba. Sürekli dikine oynamaya çalışıyor ama Mertens çok akıllı bir oyuncu. Bazen topa basıp oyunu tersine döndürse, kenarları düşünse vesaire çok daha etkili olabilir. Eminim Mertens de bu konuda e, derbide e, çok daha e, cömert ya da farklı bir oyun anlayışını tercih edecektir. Böyle olması durumunda ben Galatasaray'ın e, eminim, e, bundan adım gibi eminim, farklı bir galibiyet elde etmesi içten bile değil. E, ama bu koşullar e, gerçekleştiğinde farklı bir galibiyet olabilir. Elbette ki bu derbi her türlü senaryoya açık ama ben Galatasaray'ın e, kazanarak e, yarın şampiyonluğunu ilan edeceğini, maçtan sonra da şampiyonluk turu atacağını düşünüyorum. Maçtan sonra ben de maçta olacağım. Maçtan sonra stat'tan canlı yayın yapacağız. Eğer e, Galatasaray e, kazanarak e, şampiyonluk turu atarsa bütün detayları da yine YouTube kanalımdan sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim yarınki maçta. Bir futbolcudan bahsediliyor. Yeison Guzmán e, Kolombiya'da oynuyor ve Kolombiya Ligi'nin en değerli oyuncularından bir tanesi olarak gösteriliyor. Gol atma adeti yüksek bir futbolcu. İşte on üç maçta oynayıp sekiz gol atıp üç tane gol pasıyla oynamış. Kolombiya basını ısrarla bu futbolcuya Avrupa'dan çok fazla talip var. E, Atletico Madrid onu istiyor, Juventus onu takip ediyor. Galatasaray'da bu futbolcunun transferine talip deniyor. E, özellikli bir oyuncu olduğu kuşkusuz, şüphe götürmez. Kolombiya Ligi'nde iyi iş yaptığını görüyoruz videolarına baktığımızda. E, ve Kolombiya'daki arkadaşlarımla konuştuğumda mesela Galatasaray'ın eski futbolcusu Victoria da onunla ilgili olumlu bir referansta bulundu. E, Mertens'in oynadığı pozisyonda oynuyor. Sağ kenarda da oynayabiliyor. Hücuma yönelik bir oyuncu. E, dikine gidebilme özelliğine sahip bir futbolcu ama bazı engeller var. Onlardan bir tanesi şu ana kadar Kolombiya Ligi dışına çıkmamış. E, bırakın e, Avrupa tecrübesini, Latin Amerika'da herhangi bir ülkeye gitmemiş ki Kolombiya'da ön plana çıkan oyuncular öncelikli olarak Arjantin takımları tarafından transfer edilir. Boca Juniors, River Plate, Independiente vesaire. E, bu tür takımlar, Rosario, e, bu tür e, takımlar e, Kolombiya e, piyasasına, e, futbol borsasına hakimlerdir. Dolayısıyla oraya gider. E, yani Kolombiya dışına yirmi altı yaşına gelmiş olmasına rağmen çıkmamış olması bence bir engel. Dolayısıyla Avrupa e, Ligi'ni Avrupa'ya geldiğinde buraya uyum sağlaması, burada başarılı olması mümkün müdür bilmiyorum. Ama Galatasaray'ın İzleme ekibinin takibinde olduğu, bildiği, takip ettiği oyunculardan bir tanesi olduğunu biliyorum. Yeison Guzman'la ilgili habere mesafeli yaklaşmakla birlikte olmaz da demiyorum. Galatasaray'ın izlediği oyunculardan bir tanesi ama Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde doğrudan uyum problemi, intiba sorunu yaşamadan doğrudan takıma katkı sağlayabilecek bir on numara alacak. Bence önümüzdeki hafta içerisinde e, Mertens'le yeni bir sözleşme yapılacak ama Mertens kalsa bile e, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın birinci oyuncusu olmayacak, hamle oyuncusu olacak. Mertens'in yerine oynayabilecek çok daha güçlü, e, sürekliliği olan bir futbolcu, daha genç profilde bir on numara alacak Galatasaray. Hiç kuşku yok ki benim e, fikrim bu yönde. Şimdi sizlerden gelen sorulara bakalım. Emrah'tan bir soru var. Emrah K T, selam Özgür abi, maç sonu iki bir Galatasaray galip olacak diyor. Yahya Batan iyi yayınlar diliyorum demiş. Teşekkür ederim. Ersan Öztürk iyi yayınlar abi demiş. Teşekkür ederim Ersan. Düşünen adam selamlar Özgür Bey. Rehavete kapılmamak lazım. Konsantrasyon çok önemli diyor. Doğru bir noktaya işaret ediyor. Ee, iyi yayınlar demiş Can Yıldırım. Erden Timur yeni dönemde görev alacak mı? Yayını beğenelim arkadaşlar. Destek olalım demiş. Can teşekkür ederim. Erden Yıldırım e, şey Erden Timur yeni dönemde görev alacak. E, bunu zaten e, başından beri söylüyorum. Yani görev almayacağı yönünde çok güçlü haberler yapıldığı dönemde de aynısını söyledim. Erden Timur bu işi seviyor ve bırakacağını sanmıyorum. Dün de zaten buna benzer mesajlar verildi. E, on yedi Mayıs'ın yıl dönümünde. Mahir Üner Londra'dan yazıyor. Özgür Bey, sizin dediğiniz gibi Arda kardeşler tüm ta- takdir haklarını Fenerbahçe'den yana kullanmış. Bu hakem bariz kasten kollamaya yönelik kararlar veriyor. Son durumda fikriniz nedir diyor. Vallahi fikrimi uzun uzun söyledim Mahir Bey. E, bu hakem yine yarınki maçta Fenerbahçe'yle yine kararlar verecektir. Birebir mücadelelerde inisiyatif haklarını konuk takımdan yani Fenerbahçe'den yana kullanacaktır. Daha önce yönettiği Fenerbahçe maçlarında çok bariz e, Fenerbahçe lehine hatalar yaptı. Fenerbahçe'nin kazanmasını sağlayacak hatalar yaptı. Fenerbahçe'ye penaltı vermesi gereken, aleyhine penaltı vermesi gerekirken bunları vermedi. Kasımpaşa maçı bunlardan bir tanesi. E, Galatasaray maçlarında da Galatasaray'ın farklı kazandığı Sivasspor maçı dahil olmak üzere net penaltıyı son derece önemli kritik pozisyonlarda e, doğru kararları vermedi. Bu hakem e, böyle bir hakem ve bu maçı özellikle atandı. Çünkü Fenerbahçe'yi incitmek istemiyor Türkiye Futbol Federasyonu. E, Fenerbahçe'de e, Fenerbahçe Başkanı sürekli federasyonun Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu engellediğini ima etmeye çalıştıkça federasyon da Fenerbahçe Başkanı ne isterse onu vermeye çalışıyor. İşte bu karar, Arda kardeşlerin böyle bir derbiye atanması ile ilgili karar, bu bahsettiğim gerçekliğin bir tezahürü. E, yayının başında da bunu söyledim zaten. İyi yayınlar abi. Bence Galatasaray nokta transferlerle gelecek sezon hem Türkiye'de otuz sekizde otuz sekiz yapar hem de Avrupa'da çok başarılı olur. Umarım futbol yönetiminin sürekli olması, devamlı olması, Şampiyonlar Ligi'ne yönelik, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ı daha yarışmacı hale getirecek en az dört transferin yapılması şart. Bir tane forvet arkası oyuncusu, Mertens gibi oynayan bir forvet arkasında oynayan bir oyuncu, merkez orta saha oyuncusu, çok sert orta sahayı daha sert hale getirebilecek bir merkez orta saha oyuncusu ki Rabiot bence harika bir seçenek olur. Keşke alınabilse. Geçen yaz Galatasaray düşünmüştü. Nordin Amrabat'ın kardeşi Sofyan Amrabat'tan da bahsediliyor. Dünkü yayınımda söylemiştim, Manchester United sanırım onun satın alma opsiyonunu kullanmayacak. yirmi beş milyon euroluk bir opsiyonu varmış Fiorentina ile United arasında.
Ama işte yirmi beş milyon euroluk bir satın alma opsiyonu olan futbolcunun e, bütün hakları için kaç paraya kadar indirim yaptırabilirsiniz? Bu da e, zor bir transfer olarak gözüküyor ama işte Rabiot gibi bir oyuncu alırsanız harika olur. Orta sahada merkezde bir oyuncu, bir sağ bek alınması gerekiyor. Bence yardımcı bir e, santfor alınması gerekiyor. Bunlar e, temel mevkiler ki sonradan işte gelebilecek Zaniolo, herkes gider diyor. Ben Zaniolo'nun Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle Galatasaray'da kalabileceğine inanıyorum. Yunus Akgün'e Okan Hoca e, demiş ki e, seni düşünüyorum önümüzdeki sezon e, kadromuzda ol demiş. Leicester City'de şampiyonluk yaşadı biliyorsunuz Yunus. Leicester City onun satın alma opsiyonunu kullanmıyor ama e, o da işte Avrupa'da bir başka kulüp bulabilirim diye düşünüyor. Fakat e, ben öyle görüyorum ki Galatasaray'la sezon başına başlayacak. Dolayısıyla kanatlarda yeteri kadar oyuncusu var e, Galatasaray'ın. E, işte e, Zaha'nın durumuna göre belki sol kenarda oynayabilecek bir hücum oyuncusu alınabilir ama Zaha'nı da Zaha da kalırsa e, ve gerçekten Galatasaray'da oynamayı arzu ederse, daha bencillikten sıyrılıp kolektif oyuna yatkın oynarsa o da Şampiyonlar Ligi'nde çok faydalı olur. Dört tane transferle, bence minimum dört tane transferle e, Galatasaray önümüzdeki sezon e, Şampiyonlar Ligi'nde yarışmacı, gerçekten yarışan ve ligde de e, hedefine, yani şampiyonluk hedefine e, ulaşan bir takım haline gelir. Ama transferler şart ve belli bazı oyuncular e, hiç verim alınamayan Ndombele, Vinicius, Vinicius'a haksızlık etmek istemiyorum. Süre alamadı. Süre aldığı zaman da elinden geleni yapıyor ama e, olmuyor. Aurier e, ve Tete, e, Tete'nin mutlaka gönderilmesi lazım. Sergio Oliveira ile birlikte bu futbolcularla da Galatasaray bir şekilde yollarını ayıracak. All Fault, e, bu arada Lorenz Assignon tekrar konuşuluyor mu, ne dersiniz? Ben duymadım bunu. Düşünen adamın sorusu. All Fault, iyi yayınlar Özgür Bey. Sizce Fenerbahçe Galatasaray maçında nasıl bir stratejiyle oynayacak? Çok hızlı hücum yapmaya çalışacak. Galatasaray'ın özellikle savunmasının gerisine atacağı toplarla Batshuayi'yi hareketlendirmeye çalışacak. Batshuayi biliyorsunuz kısa mesafede hızlı bir oyuncu. Ee, onun panzehiri de Davinson Sanchez gibi çok çabuk bir stoper. Dolayısıyla Davinson Sanchez ona göz açtırmayacaktır. En önemli şey Davinson Sanchez'le Galatasaray'ın oynamasındaki en önemli avantaj e, Galatasaray'da biliyorsunuz Abdülkerim ve Nelsson rakiple arasına mesafe koyarak oynamaya çalışıyor. Dolayısıyla rakibin topu almasına izin veriyorlar ama Davinson göz açtırmaz. Çünkü neden? Abdülkerim de Nelsson da e, çabukluğu olmayan stoperler ve rakip eğer rakibe yakın oynarlarsa rakibin e, topu alıp iyi yapan, e, top yapan bir e, forvetin onu e, topu alıp onları geçme ve kaleciyle karşı karşıya kalma ihtimalleri var ama e, Davinson'un böyle bir kaygısı yok. Direkt yapışık oynar ve göz açtırmaz. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin stratejisine panzehir bence Davinson. Fenerbahçe'nin stratejisi de e, özellikle kanatları ve savunmanın derinliğini kullanarak Batshuayi gibi, işte e, zaman zaman e, Dušan Tadic gibi, e, sağ tarafta Cengiz'i oynatacaklar muhtemelen. Cengiz Ünder'le e, gol bulmak, doğrudan Galatasaray kalesine gitmek. Szymański yine e, dikine gidebilecek oyunculardan bir tanesi. Onları hareketlendirmek bence. Doğrudan pas yaparak onları hareketlendirmeye çalışacaklar. E, bu noktada Galatasaray yüklenirken e, savunmaya geri e, dönmek, hızlı bir biçimde geri dönmek e, şeklinde bir zorunluluğa sahip. İşte o yüzden e, Davinson Sanchez'in yarınki maçta on birde oynaması büyük bir önem arz ediyor. Ersan Öztürk, doğru abi, Fenerbahçe dediğin tam tersi maça iyi baskılı başlıyor ama bakalım Galatasaray'a karşı aynı sistemi uygulayabilecekler mi? Galatasaray fizik olarak Fenerbahçe'den daha üstün olduğu için baskılı başlayan taraf Galatasaray olacak bence. Bir de sakin kalmak çok önemli, sinirlenmemek çok önemli. Muhtemelen Fenerbahçe oyunun gergin geçmesine de sebebiyet verebilecek hareketler yapacak Fenerbahçeli futbolcular. Ama avantaj Galatasaray'da. Galatasaray bu noktada sadece oyuna konsantre olur. Böyle e, birebir e, tartışmalara, itişe, kak-, itişmeye, kakışmaya girmezse oyuncular e, çok daha iyi yapar. Doğru bir tercih olur bence. Yarın bu hem Fener'e hem hakemi yeneriz diyor İlker Koparan. Ünal Çam, İyi yayınlar Özgür kardeşim. Yarın akşam Galatasaray'ın baskılı başlayacağını ve erken gol bulacağını düşünüyorum diyor. Ben de aynı, aynı fikre sahibim. Goran Bek transferi olur mu sizce? İnşallah olur. Harika bir transfer olur bence İlker Koparan. Ee, Özgür Bey, Bayern maçının ilk yarısındaki gibi oyun olursa tarihi fark gelir mi? yüzde yüz gelir. Ee, Bayern'in Galatasaray'ın yetmiş beş dakika Bayern'e yaptığı baskıyı e, Fenerbahçe kaldıramaz. Eğer Galatasaray Bayern Münih'e yaptığı baskıyı Fenerbahçe'ye yaparsa, bırakın yetmiş beş dakikayı kırk beş dakika yaparsa e, tarihi bir fark olur. Galatasaray lehine tarihi bir fark olur. Bu kadar net, e, kesin inanarak söylüyorum. Çünkü o müthiş bir baskıydı. Bayern Münih gibi bakmayın bazı e, kendini çok iyi anladığını söyleyen e, insanlar işte Bayern Münih grup maçlarında sıkmıyor, işte yüzde yirmi beş yüzde otuz performans oynuyor falan diyorlar. Bayern Münih bu. Bayern Münih e, yani bin sekiz yüz altmış Münih'le antrenman maçı yaparken bile yüzde yüzüyle oynar. Bayern Münih'in böyle bir seç- seçeneği yok. Bayern Münih grup maçlarında da maksimum vererek oynayan bir takım ama Galatasaray potansiyelin üzerine çıkarak oynadığı için Bayern Münih'i baskılamayı başardı. Böylesine sezon başı yüklemeleri iyi yapan, fizik gücü yerinde olan, e, fizik güç açısından dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi baskılayan Galatasaray bu baskının yarısını, üçte birini Fenerbahçe'ye karşı uygularsa e, Fenerbahçe karşısında tarihi bir farkla, e, galibiyetle sahadan ayrılır. Bundan adım gibi eminim. E, bunu uygulaması için de yüksek konsantrasyona ihtiyacı var. Çünkü fiziksel enerji bakımından Galatasaray'ın sorun yaşamadığı ortada. E, Şenol Hoca, Şenol Hamza ilk maçın aksine çok hızlı başlayacak bir maç olacağını düşünüyorum. İlk golü Galatasaray moral bozacak bir dakikada bulursa birkaç dakika içinde ikinci golü de at, atar diyor. Doğru söylüyor. E, bence Ali Koç farklı bir mağlubiyet durumunda adaylıktan çekilir ve bence Aziz Yıldırım Galatasaray'ın farklı kazanıp Ali Koç'un adaylıktan çekilmesi için dua <laughs> ediyordur diyor Kenan Doğan. Doğan, Kenan Doğan'ın bu e, düşüncesine katılmıyor değilim aslında. Benim de aklımdan geçmiyor değil. Turgay abiden bir mesaj var. Turgay Önel abi diyor ki bence tek e, duyulacak faktör hakem e, Arda kardeşler. Onu da yenmemiz gerekecek. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın.
Devrim Kaya skor ne olur demiş. Ben Galatasaray'ın e, gol yemeden farklı kazanacağına inanıyorum. Ali Koç ve yönetim yarınki maça gelmeyeceğini söyleniyor. Özgür Bey, bilginiz var mı? Bu konuda bir bilgim yok ama gelirlerse çok büyük tepki alacakları, hem de yani inanılmaz büyük bir tepki alacakları kesin. E, ama e, buna rağmen gel, gel gelebilirler de. Ben e, gelmeme ihtimallerinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir bilgim yok e, ama e, geldiklerinde geçen sezon e, çok büyük bir hayal kırıklığıyla e, stat'tan ayrılmışlardı. E, daha fazlasını yaşayacaklarından adım gibi eminim. E, skor ne olur sorusuna yanıt vermiştik ve Emrah, Özgür abi sen de orta sahaya agresif olarak hangi adaylardan bir futbolcu alınmalı? Müller gibi mi? Tielemans ayarında mı? Tabii Tielemans da iyi bir futbolcu ama Aston Villa'da e, tam olarak ne yaşadığını bilemiyoruz. E, bazı problemleri vardı. E, ben e, Rabiot gibi bir oyuncunun alınmasını savunuyorum. Islıklamak eski dönemlerdeki kadar işe yaramıyor. Günümüzde önemli olan baskının sert ve ani olması. Yani hakem kararlarına büyük bir tepki, patlayan bir sesle tepki vermek lazım. E, Liverpool taraftarı bunu çok iyi yapıyor. Anfield Road'da e, bunu gördüğüm için e, bu kadar net konuşuyorum. Liverpool taraftarının yani sahaya, hakem kararlarına ani e, müthiş bir e, ivmeyle reaksiyon vermesi gibi bir patlama gücü oluşturmak lazım tribünlerde. E, bir de Cristiano Ronaldo söylentileri var. Sizce Ronaldo seneye Galatasaray'a gelir mi? Belki son bir Avrupa macerasıyla kariyerini Galatasaray'da sonlandırabilir. Bildiğim kadarıyla Al Ittihad onunla sözleşme yenilemeyi düşünüyormuş. Ee, Evren Deniz destansı bir maç olacak ama Şike Bahçe sayesinde değil Galatasaray sayesinde demiş. Turgay abiden bir mesaj daha var. Bence tek endişe edecek faktör hakem Arda kardeşler demişti. Bunu okumuştuk. Ahmet ne diyor bakalım. Ee, bu arada şampiyonluğun bir yerden alıp diğer tarafa verilebilecek kadar tehlikeli bir adam diyor. Galiba hakem için söylüyor bunu. Fener kaçmasın diye Arda'yı verdik, daha ne yapalım diyor Jackson Blatt'la. Evet, yani federasyon her şeyi veriyor. Ee, ne istiyorlarsa verdi. Ali Koç ne istiyorsa bence federasyon yapıyor onu. Bol bol kaleye bulan şutlar çekmemiz lazım. Dönen topları Icardi tamamlar diyor. Aynı fikirdeyim. Ee, Ersan Öztürk'ün mesajıydı. Şenol Hamza, umarım Galatasaray seneye kadroyu bozmazlar. Sadece eksikleri tamamlarlar demiş. İsmail Bektaş selamlar diyor. Sarı kırmızılı kalpler göndermiş. Çok teşekkür ederim. Canlı yakaladık diyor Dolphin. Galatasaray İstihbarat Başkanı Dursun Özbek yüz yılın transferi gerçek oluyor. Burada bu transferde mücadelesi emeği olan herkese teker teker teşekkür ediyorum. Yarın akşam açıklayacağız. E, birinci Dünya Yıldızı, bir Dünya Yıldızı daha gelecek diyor. Galatasaray T V'de açıklanacak diyor. E, son otuz yılda Galatasaray dokuz başkan değiştirmiş ve on üç kez şampiyon olmuş. Fenerbahçe ise otuz yılda sadece üç başkanla yedi kez şampiyon olmuş. Yazacaklarım bu kadar diyor Kenan Doğan. Evet, Galatasaray dinamik bir camia. Galatasaray'da bir yönetim anlayışı var. Başkanlar, yönetimler değişiyor ama yönetim anlayışı başarıya ulaştırıyor futbol takımını özellikle. İsveç'ten selamlar Özgür Bey, iyi yayınlar diliyorum. Bu maçı farklı alacağız gibi bir his var içimde. Babaya selamlar demiş. İsveç'e selamlar İbrahim Bey. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. İbrahim Yılmaz'dan yine bir mesaj var. Beğenmeyi unutmayın demiş.
Kalp göndermiş. Ferdi Hoşer ne diyor? Ee, dediler geldik. Selamlar abi. Selamlar, hoş geldin Ferdi. Teşekkür ederim desteğiniz için. Nihat Mısır ne demiş bakalım. Manchester United pek oyuncu pek çok oyuncuyu gönderecek. Oradan birileri gelir mi diyor. Mesela e, Varane ayrıldı Manchester United'dan, bunu açıkladılar. Varane iyi bir stoper ama tabii Nelsson e, Galatasaray'a para kazandırarak gidebilecek stoperlerden bir tanesi. Davinson Sanchez Napoli'nin gündeminde şeklinde İtalya'da da bazı haberler çıkmış. Ben Galatasaray'ın kesin olarak Davinson Sanchez'i tutacağını, çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Davinson Sanchez'in Galatasaray'ın en önemli parçası olacağına inanıyorum. Çok önemli bir stoper. E, Galatasaray onu alarak gerçekten çok büyük bir iş yaptı bence. Davinson Sanchez en az bir sezon daha kalacak ama Nelsson gider mi? E, bence gidebilir. Giderse yerine bir yabancı stoper gelebilir mi? Gelebilir. Varane ücret standardı yüksek bir oyuncu ama boşta. Bakalım e, gelişmeler neyi gösterecek? E, onu hep birlikte göreceğiz. Fakat Varane'la ilgili şu anda Galatasaray'ın yürüttüğü bir transfer çalışması var mı derseniz hayır. Fakat serbest bir oyuncuya e, teklif götürmek kadar e, cazip bir şey olamaz. E, bu önümüzdeki dönemde Galatasaray'ın Varane'la ilgili bir e, e, girişimde bulunmayacağı anlamına gelmiyor. Nelsson'un satışına bağlı olarak bunlar olabilir. Tabii e, Okan Buruk'un da Varane hakkında ne düşündüğünü bilmek lazım. Real Madrid'deyken bence çok iyiydi. Fransa ile dünya şampiyonluğu yaşamış bir oyuncu. E, aynı zamanda eski bir Real Madrid'li e, Casemiro'nun da Manchester United'dan ayrılma olasılığı var. E, Casemiro da biliyorsunuz merkez orta saha ve defansif olarak oynayabiliyor. Sofyan Amrabat ve İlkay ikilisi gelir mi abi diyor. İlkay gelmeyecek. Barcelona'da devam edecek. Bunu net bir biçimde görüyoruz. Çünkü Barcelona'da yine fikir değişti. Xavi Hernandez'i gönderecek galiba Laporta, öyle gözüküyor. Hatta Portekizli bir teknik direktörle görüşüyorlar. Conceição, Porto'nun teknik direktörüyle görüşüyorlar. Deco Portekiz'e gitmiş ve Conceição ile birebir görüşmüş. Deco biliyorsunuz Portekizli ve Barcelona'nın eski oyuncusu. Şu anda da sportif direktörü Barcelona'nın. E, ama teknik direktör değişse de e, bütün Barcelona ve Katalan basını e, İlkay Gündoğan'ın e, Barcelona'nın en önemli, en iyi imzası, en iyi transferi olduğunu düşünüyorlar. Dolayısıyla bir sene daha devam edecek. iki bin yirmi beşe kadar da sözleşmesi var bildiğim kadarıyla. E, bu kaleci Erce kardeşleri transfer edersek bu hakemi bir daha vermezler bizim <laughs> maçlara demiş Ahmet. Doğru. Erce kardeşlerin abisi bu Arda kardeşler. Selam Özgür abi, Karagümrük maçında Emre Mor neden oynamadı? Maç saç ektirdiği için diyorlar. Bilgin var mı demiş. İşte spekülasyon olmasın falan diye oynatmadık diyor Karagümrük'ün başkanı ama boş verin. E, oynasa da oynamasa da fark etmez. Galatasaray transferde şu anda ne yapıyor demiş Vinicius Junior. E, işte anlatmaya çalıştım. Galatasaray'ın e, daha önce Rafa Silva ile ilgili bir girişimi olmuştu. Onun dışında e, herhangi bir futbolcuyla e, birebir transfer müzakeresi yapmadı ama e, önümüzdeki dönemde pek çok oyuncu ile müzakereleri başlayacak Galatasaray. İsmail Bektaş, Kumbedi, Senaya, Asignon, Van Bissaka e, sağ bek olabilir mi demiş. Kumbedi'yi Galatasaray düşündü ama ben daha yüksek profilli bir sağ bek istiyorum. Eyüp Aydın oynayabilir mi kadroda? Emircan Pamuk seneye çok daha fazla süre alacaktır. Eyüp Aydın çok yetenekli bir oyuncu. Ziyech rakip saha Rakip ceza yayına yakın yerlerde olduğunda çok daha bitirici oluyor. Yani şut mesafesi olarak biraz daha rakip kaleye yakın olmalı diyor Yılmaz Şentürk. Zaten rakip kaleye gidebilen bir futbolcu. Bilekleri çok ince. Baskı yediğinde de e, bu aradan çıkabilen, birkaç oyuncunun arasından çıkabilecek yeteneğe sahip. Dar alanda top yapıyor. Merhaba, iyi yayınlar Özgür Bey, seviliyorsunuz. İzmir Buca'dan selamlar, sevgiler, saygılar diyor Metin Sümer. Çok teşekkür ederim İzmir'e. Selamlar, saygılar. Hepinize teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için. Yarınki yayınımda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.